Yani biliyor musunuz, ben altmış yıldır sizlerle beraberim, sahnelerdeyim. Yani bir ömür şaka değil. Çok tuhaf bir şey. Ben artık hepinizi, herkesi ailemden biri gibi görüyorum. Sokakta, yani her yerde çıktığım zaman bana söylediler, ben farkında değilim. Hep gülümseyerek gidiyormuşum herkese. Herkesi tanıyorum çünkü öyle, öyle bir duygum var. Hiç kimse bana yabancı değil. Bu o kadar muhteşem bir duygu ki anlatamam. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum. Hamd ediyorum Allah'a. <laughs> Şimdi hangi filme geldik? Şey, Rüzgar filmi mi Mert? Rüzgar filminde Cüneyt Arkın'la başrolü paylaşmıştık. Aynı zamanda e, sevgili Cüneyt Arkın yönetmenimizdi de. E, Rüzgar'ın yönetmeni de Cüneyt Arkın'dı. <laughs> Cüneyt Arkın da, yani bakıyorum ben böyle naif e, şey görünüyorum. Öyleyim sahiden. E, nasıl görünüyorum? İşte nazik falan ama çok dövdüm. Yani başrol oynadığım arkadaşları, aktörlerimi hep dövmüşüm filmlerde. Şimdi baktığım zaman bir Aşkım Aşkım diye bir şey yapmıştık, dizi yapmıştık. Orada da Mehmet Ali'yi ne kadar dövmüşüm. Hak ediyordu tabii de. Yani <laughs> o hep hak ediyor. <laughs> Ay, canım Cüneyt. Ee, şimdi aklıma geliyor. Çok konuşuyorum ama sıkılıyor musunuz? Anlatayım o zaman, tamam. <laughs> Kaç sene oldu? Daha yeni onu kaybettik. Ee, ilk gördüğümde daha tanışmıyorduk. Ee, ilk seneler. Ee, araba kullanıyorum kendim. Böyle Boğaz'da gidiyorum. Şey, Emirgan'dayım. Kırmızı ışık yanınca durdum. Ee, yayalar geçecek. Karşıdan gelenler de durdu. En öndeki arabada böyle bir baktım. Güneş de vurmuş yüzüne. Cüneyt Arkın. Allah'ım, o gözler bu kadar yakışıklı olabilir mi bir insan? Bayılmıştım böyle. Trafik açılmış, sonra yeşiller yanmış, ben hala böyle duruyormuşum. Kornalar çalmaya başlayınca kendime gelmiştim. Mesela ilk görüşümde öyle olmuştu. Kendisine de anlatmıştım, sonra gülmüştük. Ee, işte vefat etmeden önce bir kitap çıkardı Cüneyt. Sonra e, basına demiş ki Emel e, beni hiç sevmedi demiş. Bunu niye söyledi bilmiyorum. Ben o filmden sonra artık film yapmayacağım dedim. Bir sahne için kırılmıştım.
Ee, böyle yatakta gibi görünüyoruz, sanki çıplakmışım gibi falan böyle. Ben bunları istemiyordum, bana ters geliyordu. Onu öyle göstermiş Cüneyt. Ee, oradan biraz söylendim falan, ay dedim bir daha ben film yapmayacağım dedim ve yapmadım gerçekten. O hep zannetmiş ki ona çok kızdım, onu sevmiyorum. Basına da böyle demiş. Öyle üzüldüm. Hasta olduğunda duymuştum. Ne kadar ciddi olduğunu yani bilmiyordum ama hemen telefonu açtım. Eşi Betül açtı telefonu. Betül'cüm dedim, ne oluyor dedim. Böyle böyle demiş Cüneyt falan. Başladı gülmeye. Dur dur dedi, vereyim kendisine de konuşun dedi. Cüneyt dedim, ben seni sevmiyor muyum? Niye uyduruyorsun dedim. O da başladı gülmeye. Ben seni çok seviyorum, çok takdir ediyorum, canımsın dedim. Ben de seni çok seviyorum Emel dedi. Öyle bir şey anladım dedim. Kitabın reklamını yapmışsın sen öyle dedim. Aynen bunu söyledim ve güldük. İyi ki aramışım. İyi ki böyle bir konuşmamız oldu. Çok kısa bir süre sonra, yani günler, bir ay geçti mi geçmedi mi bilmiyorum, onu kaybettik sonra. Yani iyi ki e, aramışım, birbirimize bu sevgi dolu sözleri söylemişiz. Bir de filmde bir sahne var, beceremiyorum. Şimdi naif kadın ya. <laughs> Beni kaçırmış o filmde Rüzgar'da, bir dağ evine işte saklamış, mesele neyse vallahi unuttum da şimdi. Şey, <laughs> oradan kaçmak istiyorum, bir türlü kaçamıyorum, kurtulamıyorum. Beni esir almış yani. Kızıyorum, elimde bir e, odun, böyle odunla ona vurmam gerekiyor. Nasıl vurayım? Başına vuracağım. Şimdi prova yapıyoruz. Var mı orada? Ha! Ha! <laughs> Bakın şimdi yani Allah'ım vuramıyorum şimdi, böyle yapıyorum kapıyı. Emel olmadı diyor Cüneyt. Cüneyt nasıl vurayım? Bir şey olmaz diyor. Vur diyor. Ay Cüneyt nasıl vurayım yani? Baş kafana vuracağım öyle. Bir türlü çekemiyoruz sahneyi, olmuyor. E, baktım olmuyor. En sonunda bir vurdu. Kanlar aktı. Çok güzel olmuş. Sonra tekrar tekrar vurdum zaten. Orada göründüğü gibi. Çok başarılıydın dediler sonra bana. Yani böyle tuhaf bir şey de olmuştu aramızda. Nurlarda uyusun inşallah canım Cüneyt'ciğim. <laughs> Şimdi bir şeye, film içinde sevgili Selami Şahin bir beste yapmıştı. Biliyorsunuz o şarkıyı, Rüzgar e, isimli şarkıyı o film için yapmıştı özel olarak Selami. Ona da bir kere daha buradan teşekkür ediyorum.
Rüzgarın plağı bende.
Bir deli rüzgar esti, bizi bizden ayırdı. Kollarımın yerine beni yalnızlık sardı. Şimdi yalnız başıma yaşıyorum dünyamda. Bir bütün düş seninle, yoksun artık yanımda. Rüzgar, rüzgar bizi bizden ayırdı. Rüzgar, rüzgar mutluluğumu çaldı. Rüzgar, rüzgar bizi bizden ayırdı. Rüzgar, rüzgar mutluluğumu çaldı.